Merhaba Gümrük T V izleyicileri, ben Elif Turan. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktaracağımız bültenimizde karşınızdayız. Bültenimize mevzuat haberleriyle başlıyoruz. Tunus menşe dolaşım belgeleri manuel olarak düzenlenecek. MEDOS üzerinden düzenlenen elektronik menşe ispat belgelerinin Tunus Gümrük İdareleri tarafından kabul edilmemesi nedeniyle Tunus'a ihracat yapan firmalar tercihli rejimden faydalanamıyor. Ticaret Bakanlığı konuyla ilgili Tunus'a gerçekleştirilecek tercihli ticarette kullanılacak menşe ispat belgelerinin kağıt ortamında düzenlenmesi talimatını verdi. Bu kapsamda Tunus'a gerçekleştirilecek ihracatlarda kullanılacak Euro bir veya Euromed dolaşım belgelerinin ikinci bir bildirime kadar elektronik ortamda düzenlenmemesi ve söz konusu belgelerin idarede ıslak imza ve ıslak kaşe tatbik edilmek suretiyle vize edilmesi gerekiyor. Eski ve yeni veteriner sağlık sertifika modelleri on beş Mayıs'a kadar kabul edilecek. Tarım ve Orman Bakanlığı veteriner sağlık sertifikalarının eski ve yeni modellerinin on beş Mayıs'a kadar kabul edileceğini, bu tarihten sonra ise sadece yeni model sertifikaların kabul edileceğini duyurdu. Pet hayvan yemleri ve işlenmiş hayvansal proteinlerin ithalatında kullanılacak veteriner sağlık sertifikalarının güncel haliyle işlenmiş gübre ve türev ürünleri için yeni oluşturulan veteriner sağlık sertifikası modeli on beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olacak. Her iki veteriner sağlık sertifika modelleri on beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar kabul edilecek. Bu tarihten sonra sadece yeni oluşturulan model sağlık sertifikaları kabul edilecek. Tarım ürünlerine ilişkin D İ R uygulamalarında değişiklik yapıldı. Tarım ürünleri ihracatında dahilde işleme izin belgesi düzenlenmesi esnasında uyulacak esasları düzenleyen tarım ürünlerine ilişkin dahilde işleme rejimi genelgesinde değişiklik yapıldı. Yapılan değişiklikle genelgenin genel esaslar başlıklı beşinci maddesinin G bendi yürürlükten kaldırıldı. Ayrıca D İ R kapsamında özel düzenlemeye tabi eşyalar başlıklı yedinci maddenin mercimek, yağlı tohumlar ve bitkisel yağlar, sert kabuklu meyveler, kuru yemiş ve kuru meyveler bölümlerinde bazı güncellemeler yapıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kapsam dışı yazısı tek pencere sistemine alındı. Gümrükler Genel Müdürlüğü Tek Pencere Sistemi Tarım ve Orman Bakanlığı kapsam dışı yazısı konulu bir genelge yayınladı. Genelge ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kontrolüne tabi ürünlerin ithalat denetimi tebliğ uyarınca düzenlenen kapsam dışı yazısı tek pencere sistemine alındı. Bu doğrultuda söz konusu belgenin başvurusu, düzenlenmesi ve kullanılmasına ilişkin bilgiler verildi. Buna göre kapsam dışı yazısı başvurusu yükümlüsünce E-Devlet'ten tek pencere sistemi hizmetine ilişkin linkten gerçekleştirilecek. Yükümlüsünce yapılan başvurular Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tek pencere portal sistemi üzerinden incelenerek uygun bulunması halinde onaylanacak.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nca onaylanan başvurular için sistem tarafından yirmi üç haneli belge numarası oluşturulacak. Oluşturulan belge numarası yükümlüsünce ilgili gümrük beyannamesinin kırk dört nolu kutusunda belge referans no ve belge tarihi alanlarında beyan edilecek. Söz konusu belgeye ilişkin bilgiler elektronik ortamda yer alacağından beyanname ekinde ayrıca kağıt ortamında ıslak imzalı belge aranmayacak. Uluslararası gözetim şirketlerinin belge yenileme talepleri yeniden değerlendirildi. Ürün Güvenliği ve Denetimi Genel Müdürlüğü, Uluslararası Gözetim Şirketlerinin belge yenileme talepleri doğrultusunda talimat yayınladı. B tipi Uluslararası Gözetim Şirketi belgesi verildiği tarihten itibaren üç yıl süreyle geçerli olurken, bu sürenin bitiminden önceki en erken üç ay ve en geç bir ay önce bölge müdürlüğüne yenileme başvurusunda bulunulabiliyor. Ancak pandemi koşulları, sağlık gerekçeleri, personel değişikliği ve benzeri nedenlerle firmalar belge sürelerinin bitimine bir aydan daha kısa bir süre kalmışken yenileme başvurusunda bulunuyor. Bu kapsamda Gümrükler Genel Müdürlüğü B tipi Uluslararası Gözetim Şirketi belgesi yenileme taleplerini mücbir sebep ve makul gerekçeleriyle birlikte yazılı olarak ileten firmaların belge süresi bitimine kadar yaptıkları başvuruların kabul edilmesi konusunda talimat verdi. Söz konusu şirketlerin genel başvuru koşullarına göre başvuru yapılması konusunda uyarıda bulunuldu. Bültenimize dış ticaret haberleriyle devam ediyoruz. Avrupa Birliği Rusya'ya ihracata yasaklama getirdi. Avrupa Birliği, Ukrayna'nın bağımsızlığına yönelik eylemlerine karşılık Rusya'nın ihracatına kısıtlayıcı önlemler getirdi. A B tarafından Rusya'da yerleşik kişi ve kurumların doğrudan veya dolaylı ihracatına kısıtlama getirildi. Buna göre demir ve çelik ürünlerinin yanı sıra değeri üç yüz eurodan fazla olan hazır giyim ürünlerinin de dahil olduğu lüks ürünler A B'nin diplomatik ve resmi amaçlı kullanımları hariç olmak üzere yasaklandı. Ayrıca Rusya'ya teknoloji ihracatı ve yatırımları ile aralarında denizyolu nakliye firmaları da olmak üzere belirlenen kişi ve kurumlarla ticari ilişki geliştirilmesine yasak getirildi. Söz konusu uygulama on altı Mart tarihinden itibaren yürürlüğe konulurken bu tarihten önceki sözleşmelere yönelik istisna uygulanabilecek. Yemen, ihracat bedelinin yurda getirilmesinde istisna tanınan ülkeler listesine eklendi. İhracat genelgesinde yapılan değişiklikle Yemen, ihracat bedelinin yurda getirilmesinde istisna tanınan ülkeler listesine eklendi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası İhracat Genelgesi'nin iki nolu ve üç nolu eklerinde değişiklik yapıldı. Buna göre Yemen, ihracat bedelinin yurda getirilmesinde gümrük beyannamesinde yer alan tutarın yüzde ellisinin tasarrufunun serbest bırakıldığı ülkeler listesinden çıkarılarak ihracat bedelinin yurda getirilmesinde istisna tanınan ülkeler listesine eklendi.
Endonezya palm yağı ihracat vergilerini arttırdı. Endonezya hükümeti yerel palmiye yağı bazlı yemeklik yağ sıkıntısı nedeniyle şirketleri ürünü ihraç etmekten caydırmak için palmiye yağı ihracat vergilerinin üst sınırını iki katına çıkardı. Endonezya Maliye Bakanlığı, uluslararası fiyatların ton başına bin beş yüz doların üzerinde olduğu durumlarda kademeli vergiyi ton başına üç yüz yetmiş beş dolara yükselten bir düzenleme yayınladı. Daha önce söz konusu vergi ton başına yüz yetmiş beş dolara ulaşmıştı. Ukrayna'ya bitkisel ürünlerin ihracatına bitki sağlığı sertifikalarının orijinalleri sunulacak. İhracat Genel Müdürlüğü bitkisel ürünlerin ihracatına bitki sağlığı sertifikalarının asıl nüshaları yerine kopyalarının Ukrayna makamlarına ulaştığını aktardı. Bu kapsamda bitki ve bitkisel ürünlerin Ukrayna ihracatında bitki sağlığı sertifikalarının orijinallerinin ithalatçı ülkeye sunulması gerektiği belirtildi. Ayrıca Türkiye'den Ukrayna'ya yaş meyve sebze ihracatında düzenlenen bitki sağlığı sertifikaları ile söz konusu sevkiyatlara ait fatura veya taşıma belgelerindeki bazı bilgilerde uyumsuzluk olduğu konusunda uyarı yapılarak evraklardaki bilgilerin birbiriyle uyumlu olmasının beklendiği bildirildi. İGE Özkaynak Destek Paketi kredi başvuruları başladı. İhracatı Geliştirme A Ş Özkaynak kefaletiyle kullandırılacak krediler için başvuru alımına başlandı. Kredi garanti ve kefalet uygulamaları yoluyla ihracatçıların finansman imkanlarını genişletmek için KOBİ niteliğindeki ihracatçılara yönelik öz kaynak destek paketi uygulanacak. Paket, teminat yetersizliği nedeniyle finansmana erişmekte zorlanan KOBİ niteliğindeki ihracatçılara İGE A Ş öz kaynaklarından verilecek kefaletler yoluyla Exim Bank tarafından kredi kullandırılmasının sağlanması için hazırlandı. Paketle toplam yirmi iki milyar liralık kredi hacmi oluşturulması hedefleniyor. Pakette kredi üst limiti on milyon lira olarak belirlenirken ürün vadesi de azami on iki ay olacak. Kredi nakit Türk lirası ya da yabancı para türünde verilebilecek. İhracatçılar otuz bir Mayıs'a kadar kredi başvurusu yapabilecek. Bültenimize lojistik haberleriyle devam ediyoruz. İzinli gönderici kapsamında tır karne kullanımında kolaylaştırma yapıldı. İzinli gönderici statüsü kapsamında tır karne kullanım prosedürlerinde yapılan değişiklikle tır karnelerinin gerekli tescil işlemlerinin yaptırılması amacıyla fiziki olarak Hareket Gümrük İdaresi'ne gönderilmesi gerekliliği uygulamasına son verildi. Yeni uygulama kapsamında tır karnesi ve ilgili evraklar Hareket Gümrük İdaresi'ne ibraz edilmeden tır ihracat özet beyanı elektronik ortamda tescil edilecek. Tescil işlemi akabinde araç izinli gönderici tarafından mühürlenerek çıkış gümrük idaresine sevk edilecek. Tır karnesi üzerine vurulacak gümrük mühürleri ve Volet bir ile Volet iki işlemleri sınır gümrük idaresi tarafından yapılarak araç yurt dışı edilecek. Uygulama kapsamında izinli göndericilere sağlanan tüm kolaylaştırıcı uygulamalardan yararlandırılmaya devam edilecek.
Ukrayna taşıtlarının yola elverişlilik belgeleri Haziran'a kadar kabul edilecek. Yabancı plakalı taşıtların Türkiye'ye veya Türkiye'den U B A K izin belgesiyle yaptıkları taşımalarda yola elverişlilik belgesinin gümrük müdürlüklerince mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Ancak Ukrayna'da yaşanan mevcut kriz nedeniyle Ukrayna taşıtlarının süresi dolmuş yola elverişlilik belgelerini yenilemeleri mümkün bulunmuyor. Uluslararası Taşımacılık Forumu tarafından yapılan bilgilendirmede Ukrayna taşıtlarının ibraz ettikleri ve bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinden itibaren süresi dolan yola elverişlilik belgelerinin otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli kabul edilmesi tavsiye edildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Ukrayna plakalı taşıtların U B A K izin belgesiyle yapılacakları taşımalarda sorun yaşamamaları için tüm gümrük müdürlüklerini konuyla ilgili bilgilendirdi. Birleşik Krallık ile Demiryolu İnşası Finansmanı Anlaşması imzalandı. Birleşik Krallık ile Türkiye arasında gerçekleştirilen Yeşil Finansman Konferansı'nda yeni çevre dostu elektrikli yüksek hızlı demiryolu inşası finansmanı anlaşması imzalandı. Anlaşma uyarınca Birleşik Krallık İhracat Finansmanı Kurumu Ankara ve İzmir Hızlı Tren Projesi'nde kapsayan beş yüz üç kilometre uzunluğundaki demiryolu için iki milyar euro finansman sağlayacak. Birleşik Krallık demiryolu tedarikçilerine bu anlaşma çerçevesinde Birleşik Krallık hükümetince destek sağlanacak. Türkiye'nin geniş kapsamlı iklim dostu projeleri gerçekleştirmesine ve yirmi altıncı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı yükümlülüklerini yerine getirmesine katkı sağlayacak. Bu anlaşma Birleşik Krallık'ın şu ana kadar imzaladığı en büyük sürdürülebilir kentsel altyapı anlaşması olurken her iki ülke yatırımcılarına da yüksek gelir sağlayacak sözleşmelere imza atma imkanı tanıyacak. Anlaşmanın Türkiye'nin iki bin elli üç yılı net sıfır emisyon hedefi ve uluslararası standartlarla uyumlu bir yeşil finansman ekosistemi oluşturma hedefine katkı sağlayacağı değerlendiriliyor. Ukrayna plakalı taşıtlarda geçiş belgesi aranmayacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Ukrayna'da yaşanan krizi dikkate alarak Türkiye üzerinden Ukrayna plakalı taşıtlarca yapılacak ikili veya transit taşımalarda geçici bir süre geçiş belgesi aranmayacağını açıkladı. Ukrayna Altyapı Bakanlığı, Türkiye'den veya Türkiye üzerinden Ukrayna'ya yardım taşıyan taşıtlardan geçiş belgesi aranmamasını talep etmişti. Konuyla ilgili U NET otomasyon sisteminde de gerekli düzenlemeler yapıldı. Polonya-Belarus sınırında uzun kuyruklar oluştu. Ukrayna'daki savaş nedeniyle Rusya'ya ve Belarus'a mal geçişini engellemek üzere Polonyalı aktivistlerin eylemleri nedeniyle Polonya-Belarus sınırında kırk kilometreyi bulan araç kuyrukları oluştu. Halihazırda geçişlere yönelik yasal bir kısıtlama olmamakla birlikte Belarus'a giden araçlarda yaptırım kapsamında ürün olup olmadığını tespit etmek üzere uzun incelemeler yapılıyor. Sınır kapılarındaki ortalama bekleme süreleri kırk yedi saate kadar uzayabiliyor. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardık. Bir sonraki bültenimize görüşmek dileğiyle.